Hepiniz bu hayatta bazı doğru ve yanlış kalıplarıyla koşullanacaksınız. Yani zihinsel kararlar vereceksiniz. Ve bu zihinsel kararlarla, öğrendiğiniz doğru ve yanlışlarla ya da kendi gözlemlerinizle karar verdiğiniz doğrularınız ve yanlışlarınızla seçimler yapacaksınız. Bir kısmınız bu koşullanmalarla eş seçecek ya da sevgili seçecek. Bir kısmınız kalbiyle eş seçecek. O yüzden bir kısmınız doğru karar verirken bir kısmınız yanlış karar verecek. Neye göre yanlış? Size göre yanlış. Hayatındaki kişinin sana göre doğru kişi mi yoksa yanlış kişi mi olduğunu, senin bu kişiyi seçerken zihinsel koşullanmalarla mı seçtiğini yoksa gerçekten kalbinin sesini dinleyerek mi seçtiğini test etmek için öncelikle aklındaki kişiye bağlama, geri getirme ve üçüncü kişilerden soğutma seansı almanı tavsiye ederim. Çünkü bu seanslarla eğer ki bu kişi doğru kişi ise ve bazı küçük koşullanmalardan dolayı birbirinizden ayrı düştüyseniz bu seansların, yani bu temizliklerin etkisiyle, çünkü ona yapılan bu koşullanmaların temizliğiyle yüzde doksan beş sana geri dönecektir. Dönmüyorsa kesinlikle sana uygun olmayan yanlış bir seçimdir. Yanlış bir kişidir. O zaman da bu kişiyi tamamen bırakmanı ve kalp sesini dinleyebilmen için kendine blokaj, çakra ve karma temizliği almanı tavsiye ederim. Böylelikle zihinsel koşullar, koşullardan, doğrulardan, yanlışlardan arınacak ve kalbinin sesiyle, burasıyla değil, burasıyla kendin için doğru olanı seçeceksin. Ruh eşin karşına çıkacak. Bana güven. Bana gerçekten bu konuda güven.